Girme, sahip çık yurduna geleceğine, her şey tek atma. Muhtaç kaldık bir parçacık huzura. Haydi sen de gel şimdi ben halıma.
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu sizleri selamlıyor. Terör örgütünün silahlı saldırısına uğradığında Allah'ın verdiği bir canım var.
Önce şunu söyleyeyim. Bu güzel ülkede beraber yaşamak istiyoruz. Bu güzel ülkede huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bu güzel ülkede herkesin işi, herkesin aşı olsun istiyoruz. Bunların olmasının en büyük gerekçesi, güvencesi bir anayasadır. Özgürlükçü bir anayasadır. Herkesin hakkının teminat altına alındığı bir anayasadır. Diyorlar ki buna evet oyu verin. Biz de şunu söylüyoruz. Şunu söylüyoruz. Vatandaşa diyorsunuz ki vatandaşa diyorsunuz ki evet oyu ver. E güzel. O zaman çıkın vatandaşa neden evet oyu vereceğini anlatın diyoruz, değil mi? Neden evet oyu verecekler? E vatandaş da bunu dinlesin. Bunu yapmıyorlar. Bunu söylemiyorlar. Ya ne yapıyorlar? Sabah Kılıçdaroğlu, öğle Kılıçdaroğlu, akşam Kılıçdaroğlu, ikindi Kılıçdaroğlu. Ya arkadaşlar, benimle hesabınız varsa e sizin istediğiniz bir televizyon kanalında oturalım, konuşalım, hesaplaşalım, itirazım yok. Ama mesele memleket meselesi kardeşim. Mesele başka. Mesele başka. Bu anayasa değişikliği işsizlik sorununu çözecek mi, çözmeyecek mi? Peki bu anayasa değişikliği bütün komşularımızla bir barış havası estirmesine vesile olacak mı, olmayacak mı? Ben de biliyorum olmayacak. O zaman bu anayasa değişikliğini niye getiriyorlar? Bu anayasa değişikliği çiftçinin mazotunun fiyatını düşürecek mi? Bu anayasa değişikliği terörü bitirecek mi? Bu anayasa değişikliği dolardaki artışı durduracak mı? Bu anayasa değişikliği işgal edilen on sekiz adamımızın geri alınmasını sağlayacak mı?
O zaman bu anayasa değişikliğini niye getiriyorlar? Memleketin sorununu çözmüyor, işsizliği çözmüyor, çiftçinin sorununu çözmüyor, esnafın sorununu çözmüyor. Bu anayasa değişikliğini niye getiriyorlar? Sivrihisar Meydanı'ndan soruyor, soruyorum. Anayasa değişikliğinde başkan yardımcısı üç tane, en fazla üç tane olacaktır diye bir cümle, bir kelime, bir ifade varsa ben öğrenmek isterim. Anayasa metninde ne bir, ne iki, ne üç, ne beş, ne yüz, ne bin başkan yardımcısı sayısı hiç yer almıyor. Kimin keyfine bağlı? Bir kişinin keyfine bağlı. Deniyor ki efendim en fazla üç. E senden sonra gelen adam diyecek ki beş yüz. Bir kişi mi büyük, seksen milyon mu büyük? Bir daha sorayım. Bir kişi mi büyük, seksen milyon mu büyük? Bir kişinin aklı mı yeter, seksen milyonun aklı mı yeter? Her şeye bir kişi mi karar versin, yoksa millet mi karar versin? Bir bayram havası içinde, bir bayram havası içinde kullanacağız ve evimize huzur içinde döneceğiz. Diyeceğiz ki demokrasiyi yok etmek istediler, buna izin vermedik. Çocuklarımızın geleceğini almak istediler, buna izin vermedik. Sevgili anneler, freni olmayan bir otobüse çocuklarınızı bindirir misiniz? Babalara sesleneyim. Freni olmayan bir otobüse evlatlarınızı bindirir misiniz? Nereye gittiği belli olmayan bir trene çocuklarınızı bindirir misiniz? Şimdi diyorlar ki freni olmayan bir otobüse seksen milyonu bindireceğiz. Nereye gittiği belli olmayan bir trene seksen milyonu bindireceğiz ve göndereceğiz. Nereye? Nasıl? Kullanacağınız her hayır oyunun bu ülkenin geleceğine, bu ülkenin barışına, bu ülkenin demokrasisine, bu ülkenin huzuruna katkı yaptığını sakın unutmayın. Vereceğiniz her oy bu ülkenin hayrına olacaktır.
Eğer bu anayasa değişikliği geçerse bir kişiye O hal ilan yetkisi veriyoruz. Bir kişiye. Arzu ettiği zaman muhtarların görevine son verecek. Arzu ettiği zaman muhtarlıkları tamamen kaldıracak, kapatabilecek. İster evet kullansın, ister hayır kullansın. Bütün vatandaşlarımın benim başımın üstünde yeri var. Ben niye böyle oy kullandın, niye böyle oy kullandın diye hiçbir vatandaşımı onlar gibi suçlamam.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na, Milletvekili Erdal Şanlı Han Belediye Başkanımız.